Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Yalı Çapkını çekimleri hızla devam ederken kamera arkası paylaşımlar da gelmekte devam ediyor. Ve bakalım bu hafta daha neler yaşanacak. Herkes bu akşam ikinci fragmanı da dört gözle bekliyor. Eğer sizler de yeni görüntülerden, diziyle ilgili yeni haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.